Merhaba. Evet, doğru bildiniz. Bu oyundan sıkılmadım. Sıkılmayacağım da. Evet. Son mücadele kupası final oynuyoruz Chelsea ile. Bakalım neler yapacağız. Şöyle takımımı göstereyim. Neymar falan. Allah. Kalecimiz. Kalecimiz nerede bizim ya? Pembe formayla ne yapıyor bu? Ali, duyuyor mu kardeş? Neyse, ona biz formamızı koyarız Trabzon'un. Şimdi maça başlayalım. Ver. Tamam. Git. Oha, çok uzun boylu bu adam ya. Jason. İlk defa bu kadar uzun boylu bir adam görüyorum. Oyunda ama. O topu elleyemiyorum ya. Deli gibi topları tutuyorlar. Ama ben de ilk şutu offside yakalandık ya. Evet. Ne güzel atmıştık. Neyse. Hazard çık önümden Hazard. Kafanı kırdım. Çok iyi pas. Yes. Yes. Final maçı da artık bitsin arkadaşlar. Artık P E S'e başlayacağız. P E S. P E S daha güzel olacak ama Dream League'da at, yani bu oyun, ah söyleyemiyorum. Bu oyundan da atacağım işte. Ne? Hayır. Ya. R. Yiyorduk. Dırr. Dırr. Ya hak. Oh tamam. Ver ileri. Tamam, çok iyi çok iyi. Git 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 git. Ver. Bana ver. Üç tane benden var zaten. Ya hak. Kaleci. Tamam. Dur. Oy. Güzel pas. Çok kötü pas attın. Abi ne yapıyorum ben? Yes. Vur. Uf ya gitmedi ya.
Gitmedi ya. Depa. Oh. Hayır, çok iyi. Çok iyi. Offside yakalanmayın diyecekken topu aldılar. Bu benim bu arada. Altta zaten gözüküyor radarda. Girsen. Git. Ver içeri. Allah cezanı. Neyse korner. Şimdi vur. Kafa. Ay çok yükseğe gitti. Yapma ya. Hiç sinirlenmeyeceğim bu sefer. Zaten öbür videolarımı izlerseniz orada ne kadar sinirlendim. Dur. Ya hoca bitirme ya. Aa, kale. Lan. Lan giriyordu bir dakika. Gösteriyorum bir daha orayı ya. Ya. Of ya. Kalenin dibinde kalmış top. Son anlarda adam kafa vurmuştu kaleye doğru. O top da kamerada gözüktü. Şimdi çok iyi pas. Hadi. Evet. Hadi. Uh. Git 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 vur. Bu maç beraber bitmesin. Kupa maçı ya. Buraya kadar çok iyi geldim. Bu arada arkadaşlar lig kupasını kazandım. Orayı size göstermeyi unuttum. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arabası çok iyi. Hayır, hayır abi yapma. Tamam, sakin. Hemen kullan. Çok yanlış yeri kullandık. Şimdi çek geri. Vur. Şunlar niye kısa gidiyor arkadaşlar? Çok zor ya. Vallahi çok zor oyun ya. Herkes yeniyorum Chelsea'yi. Bir türlü yenemiyorum ya. Chelsea bir kere daha önüme gelmişti. Finalden önce. Orada beş altı sıfır yenmiştim. Peş peşe goller. Ama şu an görüyoruz. altmış dokuzuncu dakikadayız ve gol yok. E, bize göre şu anlık beş dakika olarak sayılıyor. Ya. Şu Justin çok uzun boylu olduğu için biraz zorlanıyor. Ver. Vur. Dur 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 dur. P E S daha eğlenceli ya.
Ama bu oyunda yani güzel buluyorum. Mesela böyle hamleler olması beni sinir ediyor. Of, yapma ya. Niye vurmadım ki? Doğru, vuramazdım. Açım yoktu zaten. Kırarım o ayağını. Gel. Hayır. Uuu. Oo, doksan artı üç. Ah yandık ya. Trrr, yapacak. Hayır. Hayır. Kupayı kaybettik. Kupayı kaybettik. Abi kupayı kaybettik. Maçı bitirecek hoca. Hayır, yanlış yere attım. Aga dur. Atın lan bir gol. Gidiyoruz hadi. Gole. Yok. Bu sene şampiyon değiliz. Maalesef. Bitirecek hoca, bitirecek. Şimdi bitirir. Hadi son atak. Son atak gol. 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 Son atak. Yes. Gol. Gol deliriyorum gol. Gol. Şampiyonuz lan bu sene şampiyon. Bırakmayacağız. bir bir. bir bir. Var ya, onu atamasaydık çok zor olurdu işimiz. Maç biterdi. Şurada. Geri. Vuruş. Bam. Direğe geliyordu az kala. Of. Allah'ıma şükürler olsun. Ana bir dakika. Offside. Evet, tamam. Oy, yakalanmamışız offside. Son anda kaçmışız. Yes be. Oy. Oy, ora çok zordu ay. Bu sene şampiyonuz. Bırakmayacağız aga. Oy. Ay çok korktum vallahi. Hakem de gol attıktan sonra bitirdi zaten. Demek ki son ataklardaydık. Penaltılara kalmazsak iyidir çünkü penaltılarda yeniliyorum. Trabzonspor hadi. Hadi Trabzon. Yes! Arabası mis gibi. Lan çok gitti. Çok. Çok fırladık. Tamam. Sakin. Ver. Uç. Hadi. Gol. Tamam. Sakin. Çok iyi. Vuruş. Hayır.
Hayır. Başla Pizon. Hadi. Ver. Hadi. Gole mi gidiyorsun? Hadi. Penaltıları kalmak istemiyorum. Vur. Ver. Arkaya ver. Hadi. Vur. Of, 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 of. Yapmayın bunu ya. Sakin. Al. Çek vur. Uf. Ay. Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Adamsın Nwakaeme. Uf, Nwakaeme. Kurtardım, biz şampiyonuz Nwakaeme. Bu sene şampiyonuz. Ay biraz dinleneyim, devam ederiz. Bir beş altı dakikadır dinleniyorum. Bir sürü dua ettim. Şimdi üç. üç istiyoruz. Böyle geçerim adamı. Vuruş. Aa! Aa! Ne yaptın? Mehmet ne yaptın? O senin babandı. Bak üç, üç, üç. Abi üç. üç, üç, üç. Çok iyi. Ver pasını. Yes! Şampiyonuz! Şampiyonuz! Kayın kayın! Şampiyonuz! Bu kadar. Kupa! Kupa! Şampiyonuz. Evet bakın doksanda atmışlar. Şöyle göstereyim. doksanda biz de doksanda atmışız ve yüz on üçte. İzleyelim bakalım. Şimdi burada şut ne olmuş? Villan. Burada evet. İlk dakikalarda ilk hata yaşadık. Burada biz attık. Ee, şey şut. Doğru Rans'la. Sol ayak dışarıya gitti. Burada Mbappe şut atmıştı. Kafasıyla ama çok dışarıda. Burada e, şut attılar. Evet burada kurtardık. Burada doksan artı üçte maalesef gol yedik. Ve burada gelip golümüzü attık. Ondan sonra yüz dörde geldik. Messi ile şut attık. Messi bizi burada kurtarıyordu. Ama dışarıda kaldı. Sonra burada e, ben şut attım. Kaleci sağ olsun tuttu. Gol. Nwakaeme dibine girdi. Sol ayaklı bir koydu ve gol. Burada da benle şut attık. Burada kaydı geçtim. Burada Nwakaeme'ye verebilirdim aslında. Yanlış yaptım. Böyle.
Yendik mi yendik, şampiyon muyuz? Şampiyonuz abi. Aha, küme yıldızları final. All Star. All Star. Ama All Star'da da şu an oynayamam. Bu zaten sadece böyle. Bakın deplasman formalarımız böyle. Ev sahibi formamız da yine. Ah. Duralım. Şimdi gelelim. Bakın kalecimizde de e, şey var. Burada böyle gözüküyor. <clears throat> Maça girince değişiyor. Niye oluyor bilmiyorum. Neyse. Şampiyonuz. Hep şampiyon oluyorduk. Her sonda Chelsea ile oynuyordum. Hepsi de buradaki takım için Trabzonspor. Hep Türkiye ile oynuyordum. Türkiye falan. En son dedim hadi biraz da Trabzon'la oynayayım. Böyle. Hayallerim gerçekleşti. Ama artık PES geliyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.